Arkadaşlar biz buradaki soruları yapmıştık diye hatırlıyorum. Şu domatesi falan.
Evet hocam, bunları yaptık. Domatesi de yaptık.
Hı. Şimdi
Burada kaldık galiba. otuz yedide kaldık.
evet otuz yedide kaldık. Hadi bakalım, bekliyorum. Muhteşem bilgilerinizi konuşturarak bir bakın bakalım şu soruya. Yapabilirsiniz. üç farklı matematik kitabı var. beş farklı kimya kitabı var. Kütüphanenin rafına kaç farklı şekilde dizilebilirler diyor. üç matematik var. beş de matem-, e, beş de kimya kitabı var. sekiz farklı kitap var. Yani ilk sıraya sekiz seçeneğin var. İlk sıraya koymak için bu kitaplardan herhangi biri. Sonrakine yedi seçenek. altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bu da ne demekti arkadaşlar? Faktöriyel. Yani sekiz faktöriyel kadar farklı şekilde dizilebilirler. Anlatabildim mi? Şimdi üç farklı matematik kitabı var. Matematik bir, matematik iki, matematik üç. beş farklı kimya kitabı var. Kimya bir, kimya iki, kimya üç, kimya dört, kimya beş. Şimdi arkadaşlar matematik kitapları üç tane ya. Bunlar kendi aralarında üç faktöriyel kadar yer değiştirebilirler. Yani bir, iki, üç olur, bir, üç, iki olabilir, olur, iki, üç, bir gibi. beş farklı kimya kitabı var. Bunlar da kendi aralarında beş faktöriyel kadar yer değiştirebilirler. Şimdi son olarak matematikler önde, kimyalar arkada olabilir. Yani şunları birinci grup, ikinci grup olarak düşünürsen, birinci grup önde, ikinci grup arkada olabilir ya da ikinci grup önde, birinci grup arkada olabilir. Yani iki tane grup olduğu için çarpı iki faktöriyel demem gerekiyor bir de. Hadi bakalım C şıkkı.
yüz yirmi mi?
Biri bir şey dedi galiba ama duyamadım. C şıkkı ile ilgili.
yüz yirmi mi dedim?
yüz yirmi mi dedin?
Bir de çarpı dört faktöriyel olmalı.
Sesin gelmiyor. Kimya kitapları yan yana olmak şartıyla diyor. Şimdi arkadaşlar kimya kitaplarını ayırmayacakmışım. Yani ayırmıyorsam bunları bağlıyormuşum gibi düşünün. Yani bunları bir iple bağladığınız asla ayrılmayacak. Şimdi bunlar bağlı oldukları için bir kitap gibi düşünülüyor. Buraya girebilir, buraya girebilir, burada olabilir, başta olabilir. Bir kitap gibi düşünüyorsunuz. Onun dışında ikinci kitap, üçüncü kitap, dördüncü kitap. Kaç farklı kitap olmuş oluyor? Dört kitap. Ama bir de bu beş tane kitap kendi içlerinde yer değiştirebileceği için dört faktöriyel çarpı beş faktöriyel. Anlaştık mı?
Anlaştık hocam.
Şimdi iki tane, iki farklı beyaz gömlek var. Beyaz bir, beyaz iki. Dört farklı sarı gömlek var. Sarı bir, sarı iki, sarı üç, sarı dört. Üç farklı mavi gömlek var. Mavi bir, mavi iki, mavi üç. Tamam. Şimdi diyor ki bana sarı gömlekler ortada olduğu, sarı gömlekleri hep ortada bırakacaksınız. Ya bu şekilde olur, beyazlar önde, maviler arkada, ya da dizilim şu şekilde olabilir. Mavi bir, mavi iki, mavi üç, sarı bir, sarı iki, sarı üç, sarı dört, beyaz bir, beyaz iki. Ya maviler önde, beyazlar arkada olur veya beyazlar önde, maviler arkada olur. Eğer bu şekilde olursa arkadaşlar, maviler kendi aralarında üç faktöriyel, sarılar kendi aralarında dört faktöriyel, beyazlar kendi aralarında iki faktöriyel şekilde yer değiştirirler. Veya iki faktöriyel çarpı dört faktöriyel çarpı üç faktöriyel olur. Anlatabildim mi derdimi? Bunun yerine dört faktöriyel çarpı iki faktöriyel, çok kötü yazdım. dört faktöriyel çarpı üç faktöriyel çarpı iki faktöriyel çarpı iki yazabilirsiniz.
Peki böyle yazıp bırakacağız mı?
Anlaştık mı?
Bunları hesaplamayacağız mı? Hani cevabı bulmayacağız mı?
İstersen bulabilirsin ama bu şekilde de bırakabilirsin. Mesela yazılıda sen bu şekilde bıraksan ben sana neden hesaplamadın diye puan kırmam.
Ha tamam o zaman.
Bazıları çok yüksek çıkıyor çünkü.
Geçelim hocam, ben saldım onlara.
Diğerleri?
Almışlardır onlar da herhalde.
Hocam.
Hocam ben gruba atarım, sıkıntı yok.
Tamam. iki faktöriyeli yok.
Evet doğru.
beş erkek var arkadaşlar. beş erkek bu şekilde, yani bu koltuklara, buradaki koltuklara beş faktöriyel şekilde oturabilir. Kızlar da, kızlar için bakın ayrılmış kaç yer var? bir, iki, üç, dört. Dolayısıyla bunlar da dört faktöriyel şekilde yer değiştirebilir. iki faktöriyel demiyorum çünkü sıralama bu şekilde olmak zorunda. Yani kızların arasına erkeklerin de hani daha farklı bir şart koşsaydı bana iki faktöriyel diyebilirdim ama bu soru için sadece beş faktöriyel çarpı dört faktöriyel diyorum. Anlaştık mı?
Anlaştık hocam.
Aralarında Enes ve Çağrı'nın da bulunduğu yedi kişi düz bir sıra.
Hocam otuz çarpı beş faktöriyel o zaman.
beş faktöriyel. Evet, olabilir. Şimdi ben şöyle yapıyorum. Ben bunların Enes ve Çağrı'nın yan yana durmak istememesinden mütevellit şöyle diyeceğim. Bunlar bana şart koşmasaydı, yani yedi kişi kaç farklı şekilde sıralanabilir deseydi yedi faktöriyel diyecektim değil mi? Şimdi bu arkadaşlar birbirinin yanında durmak istemiyor. Şimdi ben yedi kişi var arkadaşlar. İşte böyle Enes, Çağrı, Çağrı, Enes diye tüm ihtimalleri düşünmektense ben şöyle yapıyorum. Hani size söylemiştim, tüm ihtimallerden, yani yedi faktöriyelden, tüm sıralamadan istemediğim durumu çıkartacağım. Tüm durum diyelim şuraya, ihtimal demeyelim de. Şimdi tüm durum, şartsız durum yedi faktöriyel. Benim istemediğim durum ne? Bunlar istediğim durum Enes ve Çağrı'nın yan yana durmaması. İstediğim durum bunların ikisinin yan yana durma durumu. Yani nasıl kitapları bağladıysam bunları da bağlayacağım. Şimdi bunları bağladım. Geriye kaç kişi kalıyor? bir, iki, üç, dört, beş. Bunları da bir kişi olarak saydığım için ne demem lazım? altı faktör. Hani yukarıda kitaplarda yapmıştık ya, kitapların yan yana durmasını istiyordum. Bunda da Enes ve Çağrı'nın yan yana durmasını istediğim için bunları bir kişi gibi düşünüp diğer kitaplara kattım. altı faktöriyel çarpı Enes Çağrı olabildiği gibi Çağrı Enes de olabilir. Aralarında iki faktöriyel kadar yer değiştirecekler. Bu da yedi yedi çarpı altı faktöriyel eksi altı faktöriyel parantezini alacağım daha sonrasında. yedi eksi iki. Bu da altı faktöriyel çarpı beş. Yani yedi yüz yirmi çarpı beşten üç bin altı yüz yapacak. Anlatabildim mi? Şu kısım önemli arkadaşlar.
O altı oradan nasıl geliyor? Bir tane de şeyi mi alıyorsunuz? Enes'i mi alıyorsunuz o insanların içine?
Enes ve Çağrı'yı anlaştık mı?
Evet.
Evet.
Aralarında Fatih, Selim, Mehmet'in de bulunduğu altı kişi Fatih, Selim ve Mehmet yan yana olmak koşuluyla altı kişilik banka oturacaklarmış. Fatih Selim'in hemen solunda, Mehmet ise Selim'in hemen sağında oturacağına göre altı kişi bu banka kaç farklı şekilde oluşabilir? Şimdi bunlar bu şekilde oturmak zorunda arkadaşlar. Yani yer değiştirme ihtimalleri yok. Bunların üçünü gene birbirine bağladım. O yüzden bunları bir kişi olarak kabul edeceğim. Geriye kaç kaldı? üç kişi. Bir kişi bunlar var. üç kişi de bunlar var. dört kişi. Yani dört faktöriyel, o da yirmi dört.
Anladık hocam.
Şu soruyu geçelim. kırk üçüncü soruya bakınız. beş erkek ve üç kadından oluşan sekiz kişilik bir grup düz bir şekilde yan yana sıralanacaktır. Bir, bu grup herhangi iki kadın yan yana olmamak koşuluyla kaç farklı şekilde sıralanabilir? Geldiği şöyle bir ben sana çizeyim. Ne diyor? Kadınlar yan yana olmayacaksa demek ki kadınların arasına bir tane erkek girecek. Yan yana olmama koşulu o. Yani şöyle. Kaç tane erkek var? beş tane erkek var.
Beş.
O zaman kadınlar şöyle olabilir. İşte buralara herhangi bir yerine yerleşebilir. Yani şöyle.
bir, iki, üç, dört, beş, altı yerden kaçına yerleşebilir? Kaç kadın var?
Üç.
üç kadın. O zaman üç tanesini seçmek zorunda.
Üçüne.
Ben bu tür işlemleri, bu tür sıralama sorularını neyden yapıyordum? Permütasyondan. Ve erkekler kendi aralarında, bak bir, iki, üç, dört, beş kişiler. Erkekler de kendi aralarında beş faktöriyel şekilde yer değiştirebilirler. altının üçlüsünü nasıl hesaplıyordum? üç tane açacaktım. altı çarpı beş çarpı dört.
yüz yirmi olmuyor mu?
Ne?
Pardon. Evet, yüz yüz yirmi olmuyor mu bu ilkin cevabı?
Neyin cevabı?
altı çarpı beş çarpı dördün. Evet, ben de onu dedim.
Sorunun mantığını anladık mı?
Evet hocam.
Haydi bakalım, bekliyorum. Bunu birisi yapacak.
Efendim hocam.
Bu soruyu sen yapacaksın Elif. Çok benzerini çözdük az önceki derste.
Faktöriyel çarpı iki faktöriyel.
B'nin cevabı o. Yani aynı dersin kitapları yan yana olmak koşuluyla kaç farklı şekilde dizilebilir? üç faktöriyel çarpı iki faktöriyel çarpı dört faktöriyel, ama bir de şöyle yapacaksın. Şunu da düşünmen lazım. üç farklı kitap var ya. Hani matematikler önde, ki, matematik, kimya, fizik olabilir. Fizik, kimya, matematik olabilir. üç farklı grup olduğu için bir de buna üç faktöriyel eklemen lazım. Anlatabildim mi?
Evet hocam.
A'yı da yap.
A daha kolay aslında. Sen zor olanı yaptın.
Burada da hocam şey yapmayacağız mı? E, matematik bir, matematik iki, matematik üç, e, kimya bir, kimya iki, fizik bir, fizik iki, fizik üç, fizik dört diye.
Tamam, yani na, ne yapacaksın orada? Bana şu şekilde bir işlem söyle. üç matematik, iki kimya, dört fizikten al, dokuz tane kitap var. O zaman bunlar dokuz faktöriyel tane farklı şekilde sıralanabilir. Anlaştık mı?
Anlaştık hocam.
Anlaştık hocam.
On olabilir mi?
Değil. Anne ve beş kişilik bir aile var.
Hocam Elif'in elektrikleri gitmiş.
Ne?
Elif'in elektrikleri gitmiş.
Tamam. Anne ve baba uçta. Ya böyle olabilir ya da bu şekilde olabilir. Yani anne önde, baba arkada, baba önde, anne arkada olabilir. Yani anne ve baba için iki faktöriyel kadar farklı seçeneğim var. Araya da üç tane çocuk gelecek. Bunlar için de üç faktöriyel kadar farklı dizilim gerçekleşebilir. Bu da iki çarpı üçten, pardon, iki çarpı altıdan on iki gelecek. Hadi bakalım diğer soru. Ee, aralarında Deniz ve Ceyhun'un olduğu altı kişi yan yana sıralanacaktır. Bu kişiler Deniz ile Ceyhun'un arasında en az bir kişi olmak koşuluyla kaç farklı şekilde sıralanabilir? Arkadaşlar bu ne anlama geliyor? Ceyhun'la Deniz'in arasına en az bir kişi gelecekse şunun yorumu nedir? Ceyhun'la Deniz yan yana oturmayacaklar değil mi?
Şimdi bunlar yan yana oturmayacaksa neydi benim kuralım? Tüm durumlardan istemediğim durumu çıkartıyorum. Şimdi tüm durumlar ne? altı faktöriyel. İstemediğim durum ne? Yan yana oturmalarını istemiyorum. İstemediğim o, ya efendim?
İki faktöriyel. İki faktöriyel dedim.
Yan yana oturmaları, yani şöyle altı kişiler bunlar. Birinci kişi, ikinci kişi, üçüncü kişi, dördüncü kişi Deniz ve Ceyhun yan yana oturuyorlarmış gibi düşünüp bunları bir kişi kabul edeceğim. Yani beş faktöriyel diyeceğim. Çarpı iki faktöriyel demem gerekiyor. Çünkü Deniz'le Ceyhun kendi aralarında yer değiştirebilirler. Tamam. Var mı buraya kadar sorun? Var mı sorun?
Yok hocam.
Bu da yedi yüz yirmi eksi iki yüz kırktan dört yüz seksen gelecek. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Geçiyorum. Evet, şimdi bir arkadaşımız bu sayfayı çekebilir mi?
Ben de çektim hocam.
Burayı da çekelim.
Çektim.
Son olarak burayı da alalım ve ödev grupta paylaşır mısınız? Süper.